Yurtdışında mal sahibinin belgeleri nasıl kontrol edilir? İpuçları ve stratejiler. Küreselleşme ve internet çağında, emlak piyasaları yabancı alıcılar için giderek daha şeffaf ve erişilebilir hale geliyor. Yurtdışında mülk satın almanın önemli bir yönü, mal sahibinin belgelerini kontrol etmektir. Bu, işlemin meşru olduğundan emin olmak ve olası dolandırıcılığa karşı korunmak içindir. Mülkiyet dünyasında dikkatli ve bilgili olmak önemlidir. Yazımızın bu konuda size yardımcı olacağını umuyoruz. Keyifli okumalar. Neden özel mülk satıcılarının belgelerini kontrol etmelisiniz? Yurtdışında mülk satın alırken, satıcının belgelerini kontrol etmek sürecin ayrılmaz bir parçası haline gelir. Bu sadece bir formalite değil. Aynı zamanda işlemin saflığından ve mal sahibinin haklarının meşruiyetinden emin olmanızı sağlayan önemli bir ihtiyati tedbirdir. Yaygın inanışın aksine, emlak dolandırıcılığı nadir değildir. Belgelerde tahrifat yapmaktan, aslında satıcıya ait olmayan bir mülkü satmaya kadar çeşitli dolandırıcılık planları vardır. Bu tür işlemler ciddi yasal sorunlara ve mali kayıplara yol açabilir. Belgelerin kontrol edilmesi, olası sorunların önceden tespit edilmesine ve gelecekte hoş olmayan sürprizlerin önlenmesine yardımcı olur. Bu, yurtdışında güvenli ve başarılı bir mülk satın alma yolunda önemli bir adımdır. Belge doğrulama. Kendiniz nasıl yapabilirsiniz? Belgelerin kendi kendini doğrulaması zaman, dikkat ve belirli bir bilgi gerektiren karmaşık bir süreçtir. Ancak, eylemlerinizden emin olmak ve çıkarlarınızı korumak mümkün ve önemlidir. İlk olarak, mal sahibinin haklarını teyit eden ana belge olan mülkiyet sertifikasını incelemek gerekir. Bu belge, satıcının mülkün yasal sahibi olduğunu ve mülkü satma hakkına sahip olduğunu teyit eden belgedir. Mülkiyet belgesi aşağıdaki bilgileri içermelidir. Sahibinin tam adı ve detayları, adresi, alanı, edin. Belgede herhangi bir tutarsızlık veya hata varsa, bu bir dolandırıcılık işareti olabilir. Yeteneklerinize güvenmiyorsanız veya belgeler sizde şüphe uyandırıyorsa, profesyonellerle iletişime geçmekten çekinmeyin. Bu, emlak konusunda uzmanlaşmış bir avukat veya belge doğrulama hizmetleri sunan bir emlak acentesi olabilir.
İşlemin yasal olduğundan emin olmanıza ve çıkarlarınızı korumanıza yardımcı olabilirler. Türkiye Tapu Kontrolü. Türkiye'de mülkiyet, tapu adı verilen bir belge ile teyit edilir. Bu, tüm yasal prosedürler tamamlandıktan sonra verilen ve mülkün sahipliğini teyit eden bir mülkiyet belgesidir. Tapunuzu Tapu ve Kadastro'nun T A K B İ S elektronik veri tabanından kontrol edebilirsiniz. Bu, herhangi bir mülk hakkında bilgi bulabileceğiniz resmi bir devlet kaynağıdır. Türkiye'de mülk veri tabanına erişim açıktır ve herkes sahibi nesnenin özellikleri ve yasal durumu hakkında bilgi alabilir. Tapu kontrol edilirken aşağıdaki noktalara dikkat edilmelidir. Satıcının bilgilerinin tapudaki bilgilerle eşleşip eşleşmediği. Bu, satıcının gerçekten mülkün sahibi olduğundan emin olmak için önemlidir. Mülkün adresinin tapuda belirtilen adresle aynı olup olmadığı. Bu, emlak konusunda uzmanlaşmış bir avukat veya belge doğrulama hizmetleri sunan bir emlak ajansı olabilir. Durumu anlamanıza ve olası sorunları önlemenize yardımcı olabilirler. B A E Tapu senedinin taranması. Birleşik Arap Emirlikleri'nde mülkiyet hakları, mülkiyet belgesi adı verilen bir belge ile kanıtlanır. Tapu senedi. Bu belge Arazi ve Emlak Dairesi tarafından düzenlenir ve mülk üzerindeki haklarınızın ana kanıtıdır. Tapu senedi, mal sahibi ve mülk hakkında aşağıdakiler de dahil olmak üzere ayrıntılı bilgiler içerir. Sahibinin tam adı ve detayları, adresi, alanı ve sınırları da dahil olmak üzere mülkün ayrıntılı bir tanımı, belgenin kayıt tarihi ve numarası, yetkili kişilerin imzaları ve kaşeleri. Sariya yedi yüz yirmi dokuz dolar altı yüz kırk sekiz, Den Dubai. B A E Marina Koyu beş yüz elli iki bin altı yüz seksen yedi dolar, Den Dubai. B A E I V Y G A R D E N S iki dolar iki yüz sekiz bin yüz seksen dört, Ten Dubai. B A E Dubai Land V bir V I D Kule iki yüz beş bin yedi yüz kırk dolar, Dan Dubai. B A E J V T Evergreen bir N House iki yüz yetmiş bin dokuz yüz otuz dört dolar, Ten Dubai. B A E J G C Knightsbridge iki milyon yüz elli bin sekiz yüz otuz altı dolar, Dan Dubai. B A E M B R tapu senedini Arazi ve Emlak Dairesi'nin resmi web sitesinden kontrol edebilirsiniz.
Tapu senedindeki verilerin satıcı tarafından sağlanan verilerle eşleştiğinden emin olmak önemlidir. Herhangi bir tutarsızlık olması durumunda profesyonellerle iletişime geçmek gerekir. Bu, emlak konusunda uzmanlaşmış bir avukat veya belge doğrulama hizmetleri sunan bir emlak ajansı olabilir. Unutmayın ki satın aldığınızda B A E mülkleri orijinal tapuyu kendi adınıza almalısınız. Bu, mülkiyet haklarınızı teyit eder ve sizi gelecekte olası sorunlardan korur. Satın alma işleminizin başarılı ve güvenli olması için dikkatli olun ve tüm belgeleri iyice kontrol edin. Tayland Alisa Havuz Villaları on yedi dolardan dokuz yüz sıfır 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 Tayland bölgesi. Phuket, Tayland Chanote'yi yerel arazi ofisinde kontrol edebilirsiniz. Çenade'deki verilerin satıcı tarafından sağlanan verilerle eşleştiğinden emin olmak önemlidir. Herhangi bir tutarsızlık olması durumunda profesyonel yardım alınmalıdır. Unutmayın ki satın aldığınızda Tayland'da emlak kendi adınıza orijinal bir çanot almalısınız. Bu, mülkiyet haklarınızı teyit eder ve sizi gelecekte olası sorunlardan korur. Kuzey Kıbrıs, Koçan'ı kontrol etmek. Kuzey Kıbrıs'ta mülkiyet hakları, Koçan adı verilen bir belge ile teyit edilmektedir. Bu, tüm yasal prosedürler tamamlandıktan sonra verilen ve mülkün sahipliğini teyit eden bir mülkiyet belgesidir. Koçan hakkında detaylı bilgiler içermektedir. Nesnenin sahibi, tesisin konumu ve özellikleri, mülkle ilişkili rehinler, İpotekler veya kısıtlamalar. Dört yatak odalı V I L L A üç yüz kırk yedi bin altı yüz altmış avrodan başlayan fiyatlarla Çatalköy, Kuzey Kıbrıs Chelsea Köyü, yüz kırk üç, sekiz yüz elli dokuz avrodan başlayan fiyatlarla Girne, Kuzey Kıbrıs V I L L A E D E R M I T dört yüz altmış yedi, beş yüz kırk üç avrodan başlayan fiyatlarla Alsancak, Kıbrıs Villa Alsancak iki bin beş yüz seksen yedi, dört yüz yirmi altı avrodan başlayan fiyatlarla Alsancak, Kıbrıs üç yatak odalı V I L L A iki yüz otuz bir, dört yüz avrodan başlayan fiyatlarla Karsiyaka, Girne, Kuzey Kıbrıs üç yatak odalı V I L L A dört yüz otuz dokuz bin altmış sekiz avrodan başlayan fiyatlarla G.
Esentepe, Kıbrıs Koçanı yerel emlak sicilinden kontrol edebilirsiniz. Koçandaki verilerin satıcı tarafından sağlanan verilerle eşleştiğinden emin olmak önemlidir. Herhangi bir tutarsızlık durumunda profesyonellerle iletişime geçmek gerekir. Unutmayın ki satın aldığınızda Kuzey Kıbrıs'ta emlak orijinal koçanı kendi adınıza almalısınız. Bu, mülkiyet haklarınızı teyit eder ve sizi gelecekte olası sorunlardan korur. Gürcistan, Mülkiyet Hakları Tescil Belgesi'nin kontrolü. Gürcistan'da mülkiyet hakları, mülkiyet kayıt belgesi adı verilen bir belge ile teyit edilir. Bu, tüm yasal prosedürler tamamlandıktan sonra Ulusal Emlak Kayıt Servisi tarafından verilen ve mülkün sahipliğini teyit eden resmi bir belgedir. Mülkiyet tescil belgesi aşağıdakiler hakkında ayrıntılı bilgi içerir. Nesnenin sahibi, tesisin konumu ve özellikleri, mülkle ilişkili rehinler, İpotekler veya kısıtlamalar. Verita Kavtaradze yüz bir bin dokuz yüz yirmi sekiz dolar, Den Gürcistan. Tiflis, Saburtalo Hisni altmış altı bin yedi yüz altmış dört dolar, Ten Gürcistan. Tiflis, Isani Passage Gldani elli bir bin beş yüz on altı dolar, Dan Gürcistan. Tiflis, Gldani Gldani Han elli bin dört yüz iki dolar, Den Gürcistan. Tiflis, Gldani A I M Town yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi dolar, Den Gürcistan. Tiflis, Gldani Bahçe tarafı Gldani kırk yedi bin yüz elli bir dolar, Den Gürcistan. Tiflis, Gldani sertifikayı Ulusal Emlak Kayıt Hizmeti'nin elektronik veri tabanından kontrol edebilirsiniz. Sertifikadaki verilerin satıcı tarafından sağlanan verilerle eşleştiğinden emin olmak önemlidir. Herhangi bir tutarsızlık durumunda profesyonellerle iletişime geçmek gerekir. Unutmayın ki satın aldığınızda Gürcistan'da mülk orijinal sertifikayı kendi adınıza almalısınız. Bu, mülkiyet haklarınızı teyit eder ve sizi gelecekte olası sorunlardan korur. Bali, Hak Miliği incelemek. Bali, Endonezya'da mülkiyet hakları hak milik adı verilen bir belge ile teyit edilir. Bu, Ulusal Arazi Ajansı tarafından verilen ve bir mülkün sahipliğini teyit eden bir mülkiyet belgesidir.
Hak milik hakkında detaylı bilgiler içermektedir. Nesnenin sahibi, tesisin konumu ve özellikleri, mülkle ilişkili rehinler, İpotekler veya kısıtlamalar. B I N G I N P A L M R E S I D E N C E I dört yüz on bir dolar. sıfır sıfır sıfır, Den Endonezya. Bali, Bukit, Bingin, H, Y O L O yüz kırk yedi dolar. sıfır sıfır sıfır, Den Endonezya. Bali, Ubud J H I L L S doksan dokuz bin dokuz yüz dolar, Den Endonezya. Bali, Bukit, Jimbaran,